Vakanın adı Yermük vakasıdır. Bu vakada kafirler pek çok ceset o meydanda bıraktı, kaçtılar. Zafer Müslümanların lehine tecelli etti. Ama Müslümanlardan da kütükte doğranmış et haline gelenler oldu. Allah Resulü'nün adını taşıyan mukaddes yazı Muhammedur Resulullah sancağı etrafında doğranıyordu. Kollar ağacın dalı budağı gibi doğranıyordu. İbn Hişamlar ve kısa zaman önce Müslüman olan İkrimeler hep orada doğranıyorlardı. Bir de Hüzeyfe'nin amcasının oğlu vardı. O da savaşmış, yaralanmış fakat Hüzeyfe encamından haberdar olamamıştı. Hüzeyfetül Adevi anlatıyor. Yermük vakası bitti. Müslümanlar zafer havası içinde Allah'a şükranlarını takdim ediyorlardı. Çılgınlık değil, şımarıklık değil, eğlenme değil. Allah'a minnet ve şükranlarını takdim ediyorlardı. لَاِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَاِنْ كَفَرْتُمْ اِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Şükrederseniz nimetimi artırırım. Nankörlük yaparsanız azabım çok şiddetli ve can yakıcıdır buyurmaktadır Mevla. Daldım meydana. Adeta gazisi kalmamış, herkes şehit olmuş gibi bir manzara karşıma dikildi. Birkaç adım attım ileriye. Biraz evvel yanımda can siperhane savaşan amcamın oğluyla yüz yüze geldim. Şehit namzeti kuru ve patlak patlak olmuş dudaklarıyla bir suya şiddetli ihtiyacını haliyle anlatıyordu. Yanına sokuldum, konuşacak halde değildi. Parmağını tepretecek halde değildi. Mataranın suyunu dudaklarına götürdüğüm zaman tam içecekti. İştiyakla suyun gırtlağından aşağıya gitmesini beklediği andı ki birdenbire öteden bir inilti duyuldu. Ah bir su diyordu. Amcamın oğlunu sen gör ki diyor. Eliyle merdane iti verdi. Götür diyordu. Çünkü o benden evvel düştü. Onun ihtiyacı daha çoktur. Kalktım, koştum. Gittiğimde ne göreyim, İbn Hişam aslan gibi yatıyordu. Biraz evvel o gür sesiyle nasıl haykırmıştı, nasıl yürekleri koparmıştı ve Allah Resulü'nün bayrağını bir adım geriye götürmeden, ben ölürüm, çiğnenirim ama bu bayrak buraya kadar gelmiş, bir adım geriye gitmez deyip savaşmıştı. Kol gitmiş, bacak gitmiş, sayılmayacak kadar yaralarla yatıyordu. Son dakikaları içinde yanmıştı bir su diyordu. Sabretseydi cennette Nebiler Nebisi'nin eliyle Kevser içecekti. Ama bir su diyordu. Yanına sokuldum, dudağına matarayı götürdüğüm anda öteden bir inilti daha duyuldu. O da ah bir, ah bir su diyordu. Sen gör ki o biraz evvel nasıl mertçe savaşıyordu. Öyle mertçe eliyle itiverdi suyu. Götür dedi, istemem. Kalktım, üçüncü şahsın yanına koştum. Vardığımda çoktan gözlerini meleği alaya dikmiş, ruhu cennetlerin ağaçlarının başında uçmaya başlamıştı.
İbn Hişam dedim, koştum, yanına geldiğim zaman o da irci sırrına çoktan mazhar olmuştu. Amcamın oğlu derken yanına geldim, hiçbirine nasip olmadan mataranın suyu elimde kaldı demektedir. İnsanlığa olan muhabbet bir vahdet meydana, bir kardeşlik meydana getiriyor. Hodgamlıklar siliniyor, diğergamlık hükümferma oluyor. Kardeşlik şuuru teessüs ediyor.